Sevgili hemşehrilerim, on altı Nisan ülkemiz için, milletimiz için, geleceğimiz için diriliş ve yükselişin temellerini atacağımız bir gün olacaktır. Böylesine önemli bir günde ekonomik gelişmemizi, siyasi istikrarımızı ve kararlı dış politikamızı kalıcı hale getirmek için evet diyoruz. Bürokratik engelleri önümüzden kaldırmak için, ülkemizi siyasi istikrarsızlığa sürükleyen çift başlılığın önüne geçmek için evet diyoruz. Darbe günlerini bir daha yaşamamak için, anayasayı sivilleştirmek için, yargıda vesayeti kaldırmak için evet diyoruz. Koalisyonlar ve hükümet krizlerini önlemek için, üniter yapımızı güçlendirmek ve cumhuriyeti korumak için evet diyoruz. Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine hızlı ve güçlü bir şekilde ulaşması ve dünyada daha güçlü söz sahibi olması için evet diyoruz. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin ülke yönetiminde söz sahibi olabilmesi için, Cumhurbaşkanına cezai ve hukuki sorumluluk gelmesi için, güçlü ve kararlı yönetimle terör örgütlerinin kökünü kazmak için evet diyoruz. Tek millet, tek bayrak, tek devlet, tek vatan için evet, evet, evet diyoruz.